1961 Konya doğumluyum. Konya Maarif Koleji'nde ortaokul ve lise öğrenimimi gördüm. Bu sürede olimpiyat ve Dünya Kupası'na ilişkin olağanüstü bir tutkum gelişti. Tabii o dönemler siyah beyaz televizyonlar vardı. 74 Dünya Kupası, 1978 Arjantin Dünya Kupası'nı bunu siyah beyazlı televizyonlarda evlerimizde izledik. Daha sonra yüksek öğrenim için İstanbul'a gittim. İletişim Fakültesi mezuniyetimin ardından da 1986 yılında Londra'ya geçtim. Lisan eğitimi adına bu sürede Maradona'yı ilk kez izleme şansına sahip oldum. Hatta maça girmek için param çıkışmayınca elimdeki saati bıraktım. 3 sterlin borç aldım. Paramı tamamlayıp 15 sterlin Maradona'yı ilk kez Tottenham Inter maçında Ardiles'in jübilesinde seyretme şansına sahip oldum. Bu olağanüstü bir anımdı. Yine Londra'da bulunduğum süreçte bir taraftan da İstanbul'daki gazetemin Londra temsilciliğini yürütüyordum. Londra'dan Meksika'ya geçtim Dünya Kupası için. Burada ilk Dünya Kupası serüvenim başlamış oldum. Dünya dönüyor, futbol topu dönüyor ve ben de meşin yuvarlağın peşinde koşturup durdum bu süreçte. Aralıksız olarak 10 Dünya Kupası, 9 Olimpiyat takip ettim. Kümülatif olarak 19 Olimpiyat ve Dünya Kupası Allah nasip etti. İzlemeyi yerinde şahitlik etmek kısmet oldu. Meksika 1986 Dünya Kupası, İtalya Fransa maçı, Platini'nin harika bir golü vardı. Platini o golü hakikaten hafızamda büyük izi bıraktı ama tabii Meksika 1986 deyince bu Maradona Kupası'ydı ve Maradona'nın attığı asrın golüydü. Azteca Stadında Maradona'nın gerek Tanrı'nın eli olarak nitelenen golü, gerekse Kendi sahasından top alıp 5 İngiliz'i çalımlayıp Shilton'a da çalımı bastıktan sonra attığı o inanılmaz, o fantastik gole bizzat tanıklık ettim. Bu unutulmaz bir anım oldu Dünya Kupası adına. Katar Dünya Kupası diğer seyrettiğim Dünya Kupalarından çok farklı bir atmosferde oldu. Bir kere bizim işte Alanya ölçeğinde bir ülke Katar ama olağanüstü bir alt yapı yatırımları yapmışlar. 300 milyar doları bulan bir harcama fakat bunun önemli bir bölümü altyapıya, metrodur, diğer ulaşım sistemleri vesaire. Bu Dünya Kupası'nda hakikaten Messi damgasını vurdu. Şimdi şöyle söyleyeyim, yaşım 17 idi. İlk Süper Lig maçını izlemek nasip oldum. Yani çok şanslı doğmadım ama daha sonra meslek itibariyle 5-6 Dünya Kupası'nı akredite spor yazarı olarak takip ettim. Diğerlerinde izleyici olarak, Dünya Kupası takipçisi olarak takip ettim. Yani 10 Dünya Kupası aralıksız böyle oluştu. Meşin yuvarlak yuvarlanıp gidiyor. Ben de meşin yuvarlağın peşinde koşturdum durdum. Bir de baktım olay bu noktaya geldi.